Sayın RÖVANŞ izleyenleri, YouTube Türkiye'nin en kolay para kazandıran içeriği Banko'ya hepiniz hoş geldiniz. Bugün tek başımayım yine. Her zaman olduğumuz gibi e, yalnızım. yirmi beşinci hafta maçlarını değerlendireceğiz. Maça girmeden önce Banko yirmi dörtte gayet güzel bir e, tahmin oranımız vardı. yirmi maçta on beş tahminimiz e, gerçekleşti. Gerçekte, gerçekleşmeyen beş tahminimizde de ilk yarı sıfırları söyledim. Veya başka söylediğim tahminler oldu. Penaltı olur dediğim birazcık politik bir tahmindi. E, ama gördüğüm üzere e, oranlar düşük. Ne bileyim e, kolay maç tahminleri gibi eleştiriler de geliyor. Yani kimseyi memnun edemiyoruz. Tuttursak bir dert, tutturmasak bir dert. Yüksek oranda maç versek neden yüksek oran diyorlar. Yani kimseyi memnun edemiyoruz, edemiyoruz. Böyle de bir durum var ama bizi sevenlerimiz sağ olsun desteklerini hiçbir zaman esirgemiyorlar. Buradan ben teşekkür ediyorum onlara. E, o zaman yirmi beşinci haftanın ilk maçı Adana Demirspor Kasımpaşa. Adana Demirspor'da dağılan bir takımdan sonra yeni transferler, o defansif oyun kurgusundan daha çok biraz daha ofansa yönelik transferler yapıldığını düşünüyorum. Kasımpaşa'da dediğim gibi bu bahis içeriğinde ne yapacağı belli olmayan, bir yeri gelir üç atar. Trabzon deplasmanda yener. Bazen deplasmanda dört gol yiyebilecek bir takım. Sağ solu belli olmayan bir takım. E, bu maçla alakalı benim düşüncem şu: Adana Demir kendi sahasında artık yani iyi bir galibiyet, iyi skorlu bir galibiyet almak isteyecektir. Kasımpaşa'da hem gol yemeye müsait hem de gol atmaya müsait bir takım. Bu sebeple benim bu maçla alakalı tahminim iki takımın da gol bulabileceğini düşünüyorum. Ancak daha rahat, daha kesin bir tahmin olması için iki buçuk üst bir otuz iki. Ee, orana baktığımızda düşük bir oran ama çok böyle nasıl diyeyim riske girmek istemedim bu maçla alakalı. Adana Demir'in sağ solu belli olmaz. Kasımpaşa'nın sağ solu belli olmaz. Bu yüzden iki buçuk üst diyorum, bir otuz iki değerlendirebilirsiniz. Geçiyorum cumartesi bültenine. Ee, ilk maçımız saat dört maçı Karagümrük Pendikspor. Ee, Banko gurmeleri iyi bilir. Pendikspor benim yeni prensim dediğim takımlardan biri. Karagümrük de aynı Kasımpaşa gibi her hafta söylüyorum ne yapacağı, ne skor alacağı, nasıl futbol oynayacağı belli olmayan bir takım. Bu, bu maçla alakalı benim tahminim çok uzatmama gerek yok. Yani Pendikspor gayet iyi bir kadro kurdu N D I transferiyle beraber. Ofansif bir takım görüntüsü veriyor. Maçları genellikle gollü geçen bir takım. Karagümrük'te de aynı şekilde dediğim her hafta söylediğim gibi bazen dört atar bazen üç yer. Yani bu maçta bitecek herhangi bir sonuç kimseyi şaşırtmasın. Yani Karagümrük üç sıfır da yenebilir. Pendikspor dört bir de yenebilir. Ben böyle skorlar verdiğimde genellikle bunlar olunca alta tahminlerin doğru yazan yorum, e, takipçilerimiz var. Benim tahminim karşılıklı gol var. bir elli altı oran. E, Karagümrük'ün de Pendikspor'un da gol bulabileceğini düşünüyorum. Pendikspor'la alakalı birçok bahislere bir baktım. Tahminlerimi yapmak istedim. Ama belli olmayan bir maç. Uzak durmanız gerekir mi? Ee, çok fazla öyle uzak durmanız gereken maç yok bu bültende. Önceki söylediğim gibi kırmızı ünlem işaretli kaçın diyeceğim maçlar yok.
E, K G var diyorum. Olabileceğini düşündüğüm maçlardan biri. Değerlendirebilirsiniz. Geçiyorum Galatasaray Başakşehir maçına. Bu haftanın yani en nasıl diyeyim izlenebilir, en merakla sonucu beklenen maçlarından biri. Başakşehir Fenerbahçe maçı haricinde iyi giden bir form grafiği var. Son haftalarda bol gollü galibiyetler, iki sıfırlar, üç birler, işte iki sıfırdan dönen maçlar. İyi bir form grafiği var Başakşehir'in. Kaliteli bir takım olduğunu düşünmüyorum ancak bu kadroyla bir oyun oynamaya çalışan, galibiyet serisi yakalamaya çalışan bir Çağdaş Atan var. Galatasaray'da da şampiyonluk yarışında yeni transferler geldi. Derrick Köhn, Sergio Aurier ama Aurier Avrupa Kupası'nda finalde olduğu için kadroda değil. Galatasaray yine bildiğimiz kadro. Tahminim Barış Alper'li e, sağ bekte, sol bekte belki Kaan Ayhan'lı bir kadroyla çıkacağını düşünüyorum. Tahminim şu yönde, şimdi ben Galatasaray'la alakalı tahminlerimi yaparken Galatasaray'a çok böyle düşük bir oran verildiğini gördüm. Yani e, Galatasaray'ın yüzde yüz kazanacağını ve yüzde yüz favori olduğunu düşünüyor bu oranları açanlar. Öyledir de, şampiyonluğa oynayan bir takım. Bu maçla alakalı da bahis alırken oranlar düşük, ne yazılır, ne yapılır diye de bakarken tahminim bu Galatasaray kazanır ve dört buçuk alt. Bu maçta beş gol çıkacağını düşünmüyorum. bir buçuk üst, yani Galatasaray kazanır ve bir buçuk üst yazacaktım ama bir sıfır bitse de çok fazla şaşıracağım bir maç olmaz. Galatasaray ikinci yarı daha çok gol atar e, bahisini, tahminini düşündüm. Ama bu bahis bana daha biraz da garantici geldi. Ben genellikle oranlarımda verdiğim tahminlerde biraz garanti, garantici e, oranlar vermeye çalışıyorum. R V N Spor abonelikte de yaptığımız soru cevapta bir takipçimiz şeyi sordu işte, e, bahislerinizi, işte tahminlerinizi nasıl bir stratejiyle yapıyorsunuz diye sordu. Bu biraz da insanın karakteriyle alakalı bir şey. Daha garantici bir karakterdeyseniz daha düşük oranlı, üç dört oranda ben kupon yapayım diyebilirsiniz. Biraz heyecan arayan, işte adrenalin arayan biriyseniz ikiden bir, birden iki maçları yazarsınız yirmi orandan. iki tane yazarsınız dört yüz oran, onu beklersiniz. Yani bu iddiada yapılan kombinlerde biraz karakterle alakalı bir mesele. Yani garanticiyseniz dediğim gibi farklı farklı yapılabilir. Ben o verdiğim oranlarda yani genellikle bir elli ile iki yirmi arasında oranlar veririm. Diğer oranlara çok fazla girmem. Ama Alpay Hoca'dır, Buğra Hoca'dır, bazen onları deniyorlar. Ee, dediğim gibi bu verdiğim üç maçı şu an için e, biraz düşük oranlı görülebilir ama e, güvendiğim maçlar arasındadır. Geçiyorum pazar bültenine. Sivasspor, Rizespor e, bir buçuk maçı. Şimdi e, Sivasspor'un iç sahasında oynanacak, yani Sivas'ta oynanacak bir maç. Rizespor'da deplasmanda iyi olmayan bir takım, kendi sahasında daha formda olan bir takım. Bu maç böyle Sivasspor'un sahasında olan her maç beni birazcık sıkan, sıkıcı geçecek bir imaj veriyor. Ama benim bu maçla alakalı tahminim bu maçta biraz gol olacağı, gollü geçeceği. Bu sebeple tahminim iki buçuk üst bir yetmiş iki orandan E, tahminimi yapıyorum. Değerlendirebilirsiniz. E, bol gollü bir maç bekliyorum. iki iki gibi bir skorda bitebilecek bir maç bekliyorum. Ha, ben böyle bir iki iki diye skor verdiğimde o genellikle sıfır sıfır, bir sıfır gibi bir skora bağlanabilir. Ama benim tahminim iki buçuk üsttür. Güven durumu çok üst düzey değildir. Uzak durabilirsiniz bu maçtan. Başka güvendiğiniz tahminler varsa yorumlara her zaman dediğim gibi tahminler, kendi kuponlarınız, önermek istediğiniz maçlar varsa aşağıda yazabilirsiniz. Benim bu maçla alakalı tahminim iki buçuk üst, bir yetmiş iki. Geçiyorum pazar gününün diğer maçına, İstanbulspor Gaziantep. İstanbulspor düşme hattının e, artık yani kesin düşecek takımların başında geliyor. Gaziantep'te aynı Kasımpaşa ve Karagümrük'te dediğim gibi ne yapacağı sağ solu belli olmayan bir takım. Ben bu maçla alakalı benim son zamanlardaki e, yıldızlı tahminlerimden e, biri. Deplasman yarı kazanır bir elli yedi oran. E, Gaziantep'in bu maçı alacağını da düşünüyorum ama sağ, sağ solu belli olmuyor. İstanbulspor'da yeri geliyor iki sıfır yenebiliyor, bir sıfır yenebiliyor. Ama ben Gaziantep'in bu maçta her yani herhangi bir yarı, ilk yarı olsun, ikinci yarı olsun kazanacağını düşünüyorum. Oranı da bir elli yedi, gayet güzel bir oran, değerlendirebilirsiniz. Geçiyorum Konyaspor Ankaragücü maçına. Bu maçla alakalı diyeceğim şeyler şu: Konyaspor göze hoş gelen futbol oynadığını düşünmüyorum. Çok fazla golün olacağını beklemediğim bir maç. Düşüncem yani analizim, tahminim bu yönde. Ama ben uzun süredir e, yani Banko'nun ilk başlarında bir tahmini hep yapardım. Araya bir tane sıkıştırdım. Uzun süredir bu tahmini vermediğimi fark ettim. Ve tekrardan hatırlatıyorum bunu. İlk yarı sıfır, bir seksen iki. Bu maçta ilk yarı çok gol olacağını düşünmüyorum. Yani ilk yarı sıfır biteceğini düşünüyorum. İkinci yarıda gol çıkarsa, yani taraf kim atarsa ya da berabere biterse bilmiyorum ama ilk yarı sıfır bana çok mantıklı geldi. Değerlendirebilirsiniz. bir seksen ikide oranı var. İki takımın da genellikle maçlarında ilk yarı sıfır e, yoğunlukta geçmiş. Geçiyorum pazar bülteninin e, son maçına. Fenerbahçe Alanyaspor. Fenerbahçe'de tıpkı Galatasaray'da söylediğim gibi şampiyonluk potasında, şampiyonluk yarışında olan bir takım. Mağlubiyeti kesinlikle düşünmeyen bir takım. Her maçı kazanmak zorunda olan bir iki takımımızdan biri. Fenerbahçe'de, Galatasaray'da. E, bu maçla alakalı konuşulan şeyler Alanya'nın Fenerbahçe'ye karşı ne bileyim böyle çok üstünlük sağlayamayacağı, e, Fenerbahçe'nin rahat bir galibiyet alacağıyla alakalı goy goylar sosyal medyaya dönüyor. Ama Alanya'nın ben e, böyle zor, yani kolay bir lokma olan takım olduğunu düşünmüyorum. Fenerbahçe kendi sahasında oynayacaktır. Kazanmak için oynayacaktır ki formda olan bir Fenerbahçe. Galatasaray'la alakalı yaptığım tahminin aynısını yapıyorum. Tahminim M S bir dört buçuk alt. Bu maçla alakalı da e, Alanya'nın golü bulabileceğini düşünüyorum ama ikiden fazla gol atamaz diyorum. Yani bu maç üç bir gibi bir skorla bitebilir, iki bir gibi bir skorla bitebilir. Fenerbahçe'nin e, taraf bahsiyle alakalı yine oranlar çok fazla yoktu. M S bir olsun veya e, Ev sahibi bir buçuk üstün oranları çok fazla yoktu. iki buçuk üstte beni birazcık tedirgin etti. Bu yüzden yine bir elli bir. Bu da değerlendirilebilir. Biraz da garantici kuponlarınızı da kullanabilirsiniz. Güvendiğim bir maçtır. Ee, Fenerbahçe'nin de bu maçta kendi sahasında bir puan kaybı yaşayam- yaşamayacağını düşünüyorum eğer bir hakem faciası olmazsa. Yine penaltı olur ihtimalini de düşündüm. Bu maçta bir penaltı çıkar mı? Çünkü Fenerbahçe'nin baskın oynayacağı bir maç. Penaltıya çok müsait bir maç. Ancak tahminimi bu yönde kullandım. Pazar bültenini de bitiriyorum. Pazartesi ilk maçımız Trabzonspor Hatayspor. Trabzonspor uzun süreli e, galibiyet hasreti devam ediyor. Beşiktaş'a karşı da iki sıfırlık bir mağlubiyetle ayrıldı. Beşiktaş'a göre iyi bir oyun vardı ama skoru alamayan bir takım sahadaydı. Forvet olsun on numarasındaki konuştuğumuz sıkıntılarından kaynaklı e, ataklarını sonlandıramadı. Bu sebeple e, Hatayspor'a da geleyim. Hatayspor'da da e, yani uzun süreli bir mağlubiyet serisi vardı. So, bir galibiyetten sonra yine bir çalkantılı dönem mi olacak? Nasıl bir kadro çıkacak? Ne yapacağı belli olmayan bir takım. Trabzonspor'la alakalı benim tahminim şu yönde. Trabzonspor'un artık bir kötü gidişe dur demesi gerek. Yani dur diyeceğini düşünüyorum. Abdullah Avcı'da da istifa sesleri yükselmeye başladı. Abdullah Avcı da bu maçı bir şekilde kazanmak isteyecektir. Ama ben kazanır şeyine girmek yerine ev sahibinin iki gol ve üstü, yani ev sahibi bir buçuk üst tahminini yapıyorum. bir altmış dörtte oranı var. Gayet değerlendirilebilir oran. Ama şunu da söyleyeyim, Trabzonspor'un maçtan yani kadro, çıkacağı kadrolar çok önemli. Ben burada tahminimi yaparken hiçbir maçın kadrosunu bilmeden, her, her banko videomuzda bu böyle. Hiçbir kadroyu bilmeden tahminleri yapıyoruz. Ee, siz bu verdiğim tahminlerde eğer maç kadrosunda e, beklemediğimiz, beklemediğiniz bir şey olduğunda kendi tahminlerinizi değiştirebilirsiniz. Kendinizi uyarlayabilirsiniz. Biz burada her söylediğimiz şeyi atlamamanızı e, aylardır söylüyoruz. Biz burada biraz analiz yapıyoruz. Tahminlerimizi size söylüyoruz. Aralarından beğendiğiniz olursa, seçmek istediğiniz olursa değerlendirebilirsiniz. Her zaman söylediğimiz şey bu. Bankonun da mantığı bu. Bu sebeple her söylediğimizi atlamak yerine mantıklı olanları, işte size uygun olanları seçip kullanın, kuponlarınızı yapın diyorum. Geçiyorum Kayserispor Beşiktaş maçına. Kayserispor'da da aç-, transfer tahtası açılmış bir takım. Burak Yılmaz geldikten sonra da e, bir oyunda bir etki değişimin belki de Beşiktaş maçında görebileceğimiz bir karşılaşma. Beşiktaş'ta da e, Trabzonspor'a karşı iki sıfırlık bir galibiyet. Beşiktaş'ta morallerin iyi olduğunu düşünüyorum. Transfer haberleri var. Joe Amaral geldi e, takıma. Şu an bir Legia Varşova'dan on numara e, transferleri konuşuluyor. Beşiktaş'ta şu an keyifleri iyi ama bir mağlubiyette yine dağılabilir, karışabilir. Beşiktaş biraz garip bir kulüp şu an için. Şu anki takımından bahsediyorum.
Ne olacağı belli olmayan bir takım. Bu sebeple taraf bahsi oynamaktan biraz kaçındım. Bu sebeple benim tahminim deplasmanın yarı kazanır, herhangi bir yarıyı kazanacağını düşünüyorum. bir otuz sekizde oranı var. Değerlendirilebilir. Beşiktaş ilk yarıyı berabere bitirirse bile ikinci yarı golü bulabileceğini ve e, o devreyi kazanabileceğini düşünüyorum. İlk yarıda golü bulabilir. Bu sebeple benim tahminim bir otuz sekizden deplasman yarı kazanır. Geçiyorum son maçıma. Samsunspor Antalyaspor. Antalyaspor Sergen Yalçın'la beraber Fenerbahçe maçı haricinde mağlubiyet yaşamamış. Ancak Fenerbahçe'den sonra ligde ilk mağlubiyetini almış bir takım. Antalyaspor'la alakalı ben şunu söyleyeyim. İzlediğimde Antalyaspor'u bir şey oynamaya çalışıyorlar. Oynamak istedikleri bir oyun var. Ama bu oyunun sonunun, yani sonuçlanmasında bir sıkıntı olduğunu düşünüyorum. Yani bir yere kadar iyi bir şekilde geliniyor ama sonu gelmiyor. Fenerbahçe maçında da bunu gördüm. Beşiktaş maçında da gördüm. Öncesindeki maçlarda da Antalyaspor bir şey oynamaya çalışıyor ama sonunun gelmeyeceği hissini veriyor bana ben izlerken. Maçlarında genellikle iki takım atıyor. Ee, biri daha biri, yani biri ikiyi bulursa maç öyle bitiyor. Genellikle maçları bu yönde. bir bir biten maçlar, bir sıfır, iki bir biten maçları var genellikle. Benim bu maçla alakalı düşüncem Antalyaspor'un bir şekilde golü bulacağı. Ancak Samsunspor'un da evde olmasından kaynaklı evde kendi sahasında taraftarıyla beraber onun da bir gol bulabileceğini ve iki takımın da gol atacağını düşünüyorum. K G var diyorum. bir altmış dörtte oranı var. Değerlendirebilirsiniz. Banko yirmi beşteki bütün maçların analizlerini, tahminlerimi yaptım. Dediğim gibi buradan söylediğim maçlardan beğendiklerinizi, mantıklı olanları, aklınıza yatanları kullanabilirsiniz. Ee, bildiğiniz üzere Instagram'da R V N Spor abonelikte Banko Plus isimli bir içeriğimiz var. Bu içeriğimizde Avrupa'da büyük liglerde İngiltere, Almanya, Fransa, İtalya liglerinden yaptığımız tahminleri R V N Spor abonelikte paylaşıyoruz. R V N Spor aboneliğe gelip maçların tahminlerine oradan ulaşabilirsiniz. Objektif içeriklerimizde maçların yorumlarını, makarasını, muhabbetini tekrardan yapacağız. Objektif içeriğimizde görüşmek üzere. Banko yirmi beş bitti. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.